Emlak İş Gayrimenkul Gönen YouTube sayfasına hoş geldiniz. Değerli Emlak İş Gayrimenkul Gönen YouTube takipçileri, bugün sizlere Gönen ilçemize bağlı Küpçıktı köyümüzde bulunan tarlalardan bahsedeceğiz. Birinci tarlamız Küpçıktı Doğancı ana yolu üzerinde toplam on bir dönümdür. Yerimizin yetmiş beş metre ana yola resmi kadastro yolu mevcuttur. Yerimizin hafif tatlı bir meyilli yapısı vardır. Yerlerimizin fiyat bilgileri videonun açıklamalar kısmında belirtilmiştir. Tarlamız bağlı bulunduğu Küpçıktı köyüne beş yüz metre mesafededir. Önünde bulunan çiftlikte elektrik mevcuttur. Yerimizin elektrik ve su ile ilgili hiçbir sorunu yoktur. Yerimizin satışı ile ilgili hiçbir problem yoktur. Satışı hemen verilebilir. Bu güzel değerli tarlamıza sahip olmak istiyorsanız bizleri hemen arayabilirsiniz. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz elli bir yüz otuz yirmi doksan dört, sıfır beş yüz otuz iki yüz altmış iki on iki sıfır yedi. İkinci tarlamız on yedi bin yedi yüz metrekaredir. İlk tarlamıza beş yüz metre mesafededir. Resmi kadastro yolu mevcuttur. Ana yola yüz elli metre mesafededir. İkinci tarlamızda bağlı bulunduğu köye yedi yüz elli metre mesafededir. Hafif bir eğimi mevcuttur. Bu tarlamızın da satışı ile ilgili hiçbir problem yoktur. Satışı hemen verilebilir.
Üçüncü ve dördüncü tarlalarımız yan yanadır. Birinci tarlamız beş bin dört yüz metrekare, ikinci tarlamız bin sekiz yüz metrekaredir. Üçüncü ve dördüncü tarlalarımız, hafif tatlı bir eğimi vardır. Bağlı bulunduğu köye üç yüz metre mesafede, ana yola otuz beş metre mesafededir. Yerimizin satışı ile ilgili hiçbir problem yoktur, satışı hemen verilebilir. Bu güzel köyümüzde, bu güzel tarlalarımızdan birisine sahip olmak istiyorsanız, bizleri hemen arayabilirsiniz. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz elli bir yüz otuz yirmi doksan dört, sıfır beş yüz otuz iki yüz altmış iki on iki sıfır yedi. Tarlalarımızın bağlı bulunduğu Küpçıktı Köyü, Gönen merkeze on beş kilometre mesafededir. Hane sayısı kırk beş, nüfusu bin iki yüzdür. Köyümüz, iki bin yedi yüz otuz dokuz dekar tarım, iki bin yirmi dekar orman alanına sahip bulunmaktadır. Köyümüzün muhtarlık odası, kahvehanesi ve camisi bulunmaktadır. Halkı muhacirdir. Gönen Manyas yolu üzerinden Kalfaköy, Gökçesu, Saraçlar köyleri üzerinden gidilir. Saraçlar köyünü geçtikten sonra sağa dönülür, Sepetçi köyünden sonra gelir. Küpçıktı'dan Çakmak ve Alaşar köylerine de tali yol gitmektedir. Çakmak, Alaşar, Bayramıç, Saraçlar köyleriyle sınır komşusudur. Emlak İş Gayrimenkul. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.